Peki. Ee, o zaman ne yapalım? İlk gündem maddesi New York'ta bugün güne e, kanlı uyandı, kanlı bir saldırıyla uyandı dedik. E, Ali Çınar, Ciner Medya Grubu Amerikan temsilcisi. E, Ali, biz silahlı saldırıya on altı yaralı e, diye veriyoruz. Bir diğer taraftan da rastgele yolculara e, ateş açtı bu saldırgan diye bir taraftan seninle konuşurken görüntüleri de izleyicilerimiz e, izliyor ama şimdi orada ne konuşuluyor? Önemli olan o terör saldırısı mı, saldırgan yakalandı mı, amacı neydi? Daha çok e, ne ön plana e, çıkıyor? Biraz istersen e, detaylandır. E, New York Polis Departmanı da açıklamalar da yaptı az önce. O açıklamalarda öne çıkan e, başlıkları da biraz senden alalım ve detaylandıralım.
Evet, yayınlar diliyorum Hülya. Biraz önce New York Emniyet Müdürü açıklama yaptı. Çok sıcak haberleri de kamuoyuyla paylaştı. Öncelikle yaralı sayısının on altı olduğunu ve beşinin ağır bir durumda olduğunu açıkladı.
Evet. Hı hı.
sekizinin de silahla vurulduğunu belirtti Emniyet Müdürü.
Hı hı.
Şu anda hayati tehlikesinin de olmadığını söyledi bu on altı kişinin. Terör eylemi olarak görmüyoruz dedi. Yani terör eylemi olarak soruşturulmuyor şu anda dedi.
Hı hı.
Siyahi bir şüphelinin olduğunu, çok tehlikeli olduğunu ve şu anda emniyetin bu kişiyi aradığını açıkladı. Yani kayıp.
Hı hı.
Metro içinde, hatta trenin içinde sis bombasını atıyor ve attıktan sonra da rastgele silahıyla sağa sola insanları vurmaya başlıyor.
Hı hı.
Ve metro istasyonuna durunca da insanlar tabii ki platforma kendini atıyorlar. Aynı zamanda da bu şüpheli kaçıyor.
Hı.
Şüpheli niye dikkat çekmiyor? Çünkü metro çalışanı olarak, yani bir işçi yeleğiyle ve gaz maskesiyle,
Değil mi? Bir işçi tulumu var üzerinde. Evet, kaskı var, işçi tulumu var üstünde.
evet.
Ee, görgü tanıklarının ifadeleri de ilginçti Ali. Sen de orada birçoğuna e, daha detaylı e, eminim bize e, aktaracaksın. Bir tane görgü tanığının ben sosyal medyada özellikle e, yani tanıklığını okudum. E, diyor ki o kadar hani korktuk ki ve inanılmaz rastgele e, ateş açıyordu. Ama bakıldığında hani böyle birinden e, nasıl yani hiç e, beklenecek bir şey değildi. E, o yüzden biraz istersen onun üzerinde duralım. E,
Şimdi New York'ta son iki yıldır suç oranı yüzde altmışlara varmış durumda.
hmm.
Metrodan tutun da sokak ortasında çok silahlı saldırılar olmaya başlamıştı. Zaten o dönemde de Başkan Biden New York'a gelmişti.
Birkaç ay önce bu konu üzerinde. Aynı şekilde New York Emniyet Teşkilatı da suç oranlarının azaltılması konusunda çalışıyordu.
Hı hı.
Bu şüphelinin hangi motivle bu saldırı yaptığı bilinmiyor.
Evet.
Psikolojik mi, nefret suçu mu onu bilmiyoruz ama on bir Eylül'ü yaşayan birisi olarak New York'ta ufak bir patlama sesinde bile insanlar korkuyor ve endişe içinde oluyor. Çünkü çok ağır bir terör saldırısı geçirdi New York. Bunu da göz önüne aldığımızda insanların bir anda metro içinde, trenin içinde bir insanın e, silahla saldırıya e, uğraması tabii ki şok ediyor. Maalesef ağır yaralılar da var bu saldırı içinde ve tabii en şu anda sıkıntılı olan da bu saldırganın, bu şüphelinin nerede olduğu, başka bir eylem yapıp yapmayacağı yakalamalı ve aslında New York gibi her blokta bir kamera olan bir şehirde bu şüpheli hala yakalanmaması da soru işaretlerini getirdi.
Değil mi? Yakalanamadı tabii.
O nedenle kamuoyuna hemen New York Emniyet Müdürlüğü bir açıklamada bulundu ve şu anda New York alarmda diyebiliriz.
New York alarmda da yani işte bomba düzeneği bulunuyor. Daha sonra etkisiz hale getiriliyor bu bomba. İşte bir taraftan bir dolu soru kafada, yani bu kadar metroya bomba ve silah sokmak bu kadar kolay mı? Bir dolu iddia var. Metro seferleri bu arada e, durduruldu diye biliyoruz biz ama en doğrusunu sen biliyorsun Ziya.
Şimdi New York diyoruz ama New York'un bir Brooklyn bölgesi var. Manhattan'a yaklaşık yirmi otuz beş dakika trenle Brooklyn bölgesinde otuz altıncı sokakta dördüncü cadde arasında oluyor. Genelde evlerin olduğu, yani residential dediğimiz alanda olduğunu belirtebiliriz.
Hı hı.
Okullar ve iş yerleri bu bölgede kapalı ve Brooklyn hattının birçoğu da şu anda kapanmış durumda. Zaten olayın olduğu yerde soruşturma devam ediyor. Kimseyi bölgeye almıyorlar. Bu şartlara da baktığımızda olayla ilgili inceleme devam ediyor ve bölgedeki okullar ve iş yerlerinde kapandığını bugünlük söyleyeyim.
Peki. Ali çok teşekkürler. Ali Çınar, hem geçmiş olsun da diyelim. Ciner Medya Grubu Amerikan temsilcisi saldırıyı kim yaptı, ne yaptı e, ve nasıl yaptı dahası ama hala yakalanamadı, en azından onu biliyoruz. Polis departmanının açıklamalarını da Ali Çınar'dan aldık. Teşekkür edelim.